Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Bybit borsasının hazırlamış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Bu videomda sizlere anlatacağım etkinlik DeFi arkadaşlar. Bybit 35.000 adet DEFY token airdrop yapıyor. Burada bazı belirli görevleri yerine getirerek Türk kullanıcılarına özel DeFi airdrop'u kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sadece Türk kullanıcıları için yapılan bir etkinlik. 5 Ağustos'tan 19 Ağustos'a kadar etkinlik tarihinin olduğunu görüyoruz. Toplam ödül havuzu 35.000 DEFY token arkadaşlar. Toplamda bu 35.000 adet DEFY token'dan siz de payınızı alabileceksiniz. Şimdi hemen etkinliğin detaylarına geçmeden önce Bybit borsasında eğer herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan hemen kaydolun butonuna tıklıyorsunuz. Ve daha sonrasında buraya mail adresinizi yazacaksınız. Bir şifre belirleyeceksiniz. Referans kodu otomatik olarak zaten çıkacak. Buradan kutucuk işareti olacak ve devam et diyerek üyeliğinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra hemen gelelim buradan Bybit'in burada yapmış olduğu etkinliğe. 35.000 DeFi arkadaşlar. Burada bakın alım satım yapın ve Launchpad heyecanını üst düzeye taşıyın diyor. Şu anda zaten Bybit borsasında DeFi token'ın bir Launchpad'i yapılıyor bakın. Hemen bunun içinde alım satım kısmından Launchpad kısmına gelirseniz Bybit borsasında yapılan Launchpad projelerini görebilirsiniz. Daha önce de birçok Launchpad projesi burada oldu. Ve şu anda da bakın DeFi katılım başlangıcı 2 gün sonra katılım başlanıyor. Bit token'la katılım sağlayabiliyorsunuz. Veya USDT ile buradan çekilişe katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Launchpad'e de katılım sağlamak isteyenler Launchpad projesine katılım sağlayabilir. Launchpad'e katılmak için de kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buraya katılım sağlayabilirsiniz. Bit token'la veya USDT ile katılımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir DeFi 0.024 dolardan satışa sunuluyor Launchpad üzerinde. Bu şekilde diğer detayları görüntüleyerek buradaki Launchpad'e de katılmak isteyenler katılabilir. Biz şimdi gelelim buradaki etkinliğe. Bu etkinlikte Launchpad'in haricinde Türk kullanıcıları için 35.000 adet DEFY token airdrop'u yapılıyor. Şimdi bu airdrop'a nasıl katılabilirsiniz? Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmındaki koyacağım linke buradaki paylaşımın olduğu sayfaya geleceksiniz ve hemen kaydolun butonuna tıklamanız gerekiyor. Öncelikle buna tıklıyorsunuz. Bakın buna tıkladıktan sonra başarılı bir şekilde kaydoldunuz diyor. Ödülü kazanmak için hemen başlayın. Tamam diyorsunuz, aşağı devam ediyoruz. Şimdi burada Etkinlik 1 diyor arkadaşlar. Bakın etkinlik 2. İki tane etkinlik var şu anda. Etkinlik 1 alım satım işlem hacmi yapın diyor. Alım satım işlemi yapın. 375 adet bakın burada DEFY kazanacak 80 şanslı kişiden birisi olun. Burada etkinlik dönemi 5 Ağustos 2022, bakın 5 Ağustos'tan 19 Ağustos arasında. Şimdi burada yapmanız gereken adım 1, Bybit Spot piyasasındaki ilk alım satım işleminizi yapın diyor. Buradan Bybit borsasına geleceksiniz. İlk alım satım işleminizi yapacaksınız ve kişi başı 375 DEFY token'dan kazanacak olan 80 şanslı kişiden birisi olabiliyorsunuz. Dediğim gibi herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Yeni üyelik oluşturduktan sonra bakın Bybit borsasında spot piyasada ilk alım satım işleminizi yaptığınız için buradan bu ödülden hak kazanma şansı elde etmiş olacaksınız. Daha sonrasında bakın 80 şanslı kullanıcı kişi başı 375 adet DEFY token sahibi olacak. Launchpad'den baktığımızda da bakın DEFY token'ın satış fiyatına baktığımızda şu anda yani ortalama ne kadar bir kazancınızın olduğunu buradan bakabilirsiniz. Launchpad'deki fiyatı 0.024 dolar arkadaşlar. Burada da 375 adet verecek. Yaklaşık 9 dolar kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar Launchpad'deki satış fiyatına göre. Ancak biliyorsunuz ki Launchpad'de satılan fiyatların üstüne çıkıyor genelde. Launchpad bitip borsada listelendikten sonra tokenlar. O yüzden hani ne kadar X yaparsa sizin de elinizdeki bu hediye ona göre çoğalmış olacak değeri arkadaşlar. Çünkü halihazırda şu anda zaten bir Launchpad'i var ve siz de buradan pay alırsanız eğer 375 adet örnek veriyorum. Launchpad'deki fiyata göre 9 dolar yapıyor. Ancak listelendikten sonra fiyatı tabii ki yükselecektir ve daha fazla kazanç elde edebilirsiniz bu şekilde. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Bakın hemen işlem yap butonuna tıklıyorsunuz buradan. Bunu tıkladıktan sonra bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz direkt spot piyasaya gelerek. Burada bakın kullanıcılar etkinlik birden ödüllerini alabilmek için en az KYC seviye 1 kimlik doğrulamasını tamamlamış olması gerekiyor. Ve ödül dağıtımının tamamlandığı güne dek spot hesabında minimum 10 dolar değerinde varlık bulunması gerekiyor. Bakın bunu atlayanlar olacaktır arkadaşlar. Bunu mutlaka atlamayın. Bu ödülü kazanırsınız bu şekilde. Yani çoğu kişi belki de işlem hacmini yapıp hesabından parayı çekecek ve ödülü alamayacak. Bakın burada belirtiyor. Hem KYC 1 seviye olmanız gerekiyor en az, hem de etkinliğin bitimine ve ödül dağıtımına kadar. Bakın ödül dağıtımının tamamlandığı güne dek spot hesabınızda minimum 10 dolar değerinde bir varlık bulundurmanız gerekiyor. Etkinlik 1 için ayrılan toplam ödül havuzu 30.000 DEFY değerindedir. Daha önceden Bybit'e kaydolmuş fakat henüz ilk spot alım satım işlemini gerçekleştirmemiş kullanıcılar da etkinlik 1'e katılabilir. Yani daha öncesinde de Bybit borsasında hesabınız var ama hiçbir şekilde spot hesapta alım satım yapmadıysanız siz de ilk spot alım satım işleminizi yaparak bu etkinliğe katılımınızı sağlayabilirsiniz. İlk defa işlem yapmanız gerekiyor bu etkinlik için arkadaşlar. Spot hesabınıza geleceksiniz bakın.
Spot Trade'e geleceksiniz. Herhangi bir kripto para, herhangi bir paritede ilk işleminizi yapacaksınız. Yani 5 dolarlık, 10 dolarlık, 20 dolarlık bir kere alım satım işlemi yapmanız yeterli olacak. Etkinlik 2'ye bakalım arkadaşlar. Etkinlik 2'de de Twitter'da DeFi yağmuru. 20 kullanıcımız 250 DeFi kazanıyor. Yine bu etkinlik dönemi de 5 Ağustos'tan 19 Ağustos olduğunu görüyoruz. Twitter'da etkinliği bizimle paylaşan 20 şanslı kullanıcımıza 250 DeFi hediye ediyoruz. Biz bekleriz ama şans beklemez diyor arkadaşlar. Bakın burada şimdi burada da 5000 DeFi token ödüllü etkinliğimize katılın diyor. Ödül havuzu 5000, toplam 20 kişi 250 adet DeFi token kazanacak. Adım 1, Bybit Türkiye resmi Twitter hesabını takip edeceksiniz. Buradaki linke tıklayarak Bybit Türkiye'nin Twitter hesabını takip etmeniz gerekiyor. Adım 2'de etkinlik tweetlerini alıntılayarak 3 arkadaşınızı etiketleyip paylaşacaksınız arkadaşlar. Buradaki tweet'i bakın, paylaşmış oldukları tweet'e gideceksiniz. Bunu alıntılı retweet diyerek buradan 3 arkadaşınızı etiketleyip bunu kendi hesabınızda retweetleyip paylaşacaksınız. Ve adım 3'te de aşağıdaki form aracılığıyla gönderinizi bizimle paylaşın diyor. Bakın formu doldur butonuna tıklayacaksınız ve karşınıza gelen formu Google formunu doldurmanız gerekiyor. Yine etkinlik 2'de de kullanıcıların etkinlik 2'den ödüllerini alabilmek için en az KYC seviye 1 kimlik doğrulamasının tamamlanmış olması gerekmektedir. Ve etkinlik 2 için ayrılan toplam ödül havuzu da 5000 DeFi olduğunu yine söylüyor arkadaşlar. Bakın formda bu şekilde, forma geleceksiniz. Bybit UID numaranızı gireceksiniz. Bunu bakın profil kısmından bulabilirsiniz UID'nizi. Buraya gireceksiniz. Twitter kullanıcı adınızı gireceksiniz ve etkinlik gönderisinde paylaşmış olduğunuz retweet'in linkini buraya yapıştıracaksınız ve göndereceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde de 20 şanslı katılımcı arasından 250 adet DeFi kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Onun haricinde etkinliğin diğer detaylarına bakarsak bakın dediğim gibi etkinlik 1 ve 2'nin kazanılabilmesi için KYC 1 seviye kimlik doğrulama işlemini yapmanız gerekiyor. Etkinlik 1'den ödül kazanabilmek için dağıtım yapılana kadar spot hesabınızda minimum 10 dolar değerinde varlık bulundurmanız gerekiyor. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi Launchpad'e de katılmak isterseniz buradan alım satım kısmından Launchpad projesine de katılım sağlayabilirsiniz. Burada yeni tokenlara erkenden erişin diyor. Genelde Launchpad projeleri çok güzel kazandırıyor. Buradan ucuz fiyattan alıyorsunuz. Genelde borsalarda listelendiği zaman çok iyi seviyelere gelebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bu etkinlikten bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.